Atölye masamda da yine çok güzel iki tane hanımefendi var ve iki kardeşler aynı zamanda çok güzel de çalışmaları var. Bize de ahşap tepsi boyama gösterecekler. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkürler.
Siz?
Ecem, Evrim.
Evet.
Doğrudur değil mi?
Doğru.
Hı hı.
Hemen yaptığınız çalışmalara şöyle yaklaşıyorum. Çok güzel duvar süsleriniz var.
Evet.
Öncelikle onu göstermek istiyorum ben. Şöyle bakar mısınız? Çok şık, çok hoş. Güzel hediyelik. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Hem çiçek hem evladiyelik uzun.
Evet.
Ay düşürürmüşüm ben.
Evet, evet.
Farklı farklı konseptlerde farklı çiçeklerle yapılmış.
O polyester, evet,
Bu polyester.
Polyester.
polyester boyama.
Ay elimi alayım mı? Dur bakayım.
Tabii bayağı ağırdır ama Ezgi Hanım.
Ağır.
Hı hı.
Bakınız. Hmm, harika. Camla, değil mi?
Evet, aynı zamanda ayna olarak da
Evet.
Ayna olarak, evet evet.
Aynen, evet.
kullanılabiliyor Ezgi Hanım. İçi boş olarak da kullanılabiliyor.
Cam taktırılıp
Hı hı.
Hı hı.
Mesela duvara o şekilde takıp şu içine görmüş olduğunuz dekoratif bebekleri de koyabiliyoruz.
çok hoş.
O şekilde. Hı hı.
Meleklerimiz var.
Evet.
Melek aksesuarı sevenler için gerçekten güzel. Tepsiler çok hoş.
Teşekkürler. Evet.
Hepsi farklı farklı.
Evet. Bazıları el boyama, bazıları dekopaj.
Bazıları stencil çalışması.
Bravo. İki kardeş, ikisi de maharetli.
<laughs> Çok teşekkürler.
Anneciğiniz
Anneciğimiz sağlıkçıydı, emekli şu anda. <laughs>
yapar mı?
Hemşire. E, annem
Ee, aslında beceriklidir, istese yapar ama.
İstese yapar değil mi?
Evet, istese yapar.
Hani sizden acaba yapmaya başladıktan sonra bir heveslendi. Aa ben de denesem dedim acaba diye merak ettim. Çok hoş.
O mesela geri dönüşüm Ezgi Hanımcığım. Arkasını çevirirseniz aslında o gümüş bir tepsiydi. Ben özellikle arkasını boyamadım. Ön tarafını ben kendim boyadım. Hani göstermek için geri dönüşüm olduğu belli olsun diye.
Baskı gibi ama.
Evet, aha, dekopaj o. Ee, güzel uygulandığında baskı gibi gözüküyor. Evet.
Ne kadar muntazam gerçekten, bravo.
<laughs> Evet. El boyaması gibi gözüküyor. Evet. Onlar da kitap kutularımız, dekoratif. Aslında çok amaçlı kutu ama alanlar genelde kitap kutusu olarak tercih ediyorlar kullanmayı.
Benim e, orta sehpamda var.
Hı hı.
İçerisinde ne var? Krem var, toka var.
Evet.
<laughs> Evet, takı kutusu
<laughs> Hani o
Evet,
olarak da
tarz aynen anahtar
evet, evet, evet.
kullanılıyor.
koyabilirsiniz, bozuklar falan.
Evet.
Mesela bakın yan tarafında kişiye özel olduğu için kişiye özel isimleri de var yaptığımız kişilerin.
Derli toplu.
Evet.
Behiye Hanımcığımın
Evet.
Evet.
gidecek.
Evet.
Evet, gidecek bunlar.
<laughs>
Evet, evet.
Hazırlandı. Özlem Hanım'ın.
Evet.
Kutunuz bizde, merak etmeyin.
<laughs>
Gıcır gıcır aynı burada olduğu gibi elinize ulaşacak. Ayşegül Hanımcığımın.
Evet.
Ay çok güzeller. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz bugün hangisini göstereceğiz?
Bugün karpuz tepsi boyayacağız.
Bunu.
Yaz geliyor ya. <laughs> Evet, karpuzlu
Karpuzlu mu olsun dedik.
Evet.
olsun dedik.
Bakınız. Ay tutamadım. <laughs> Çok güzel, çok şirin. Ahşap boyamaya ilgi duyanlar, fırçayı boyayı sevenler için güzel bir alternatif.
Evet.
Aynen.
Hemen şöyle yanınıza oturmak istiyorum.
Buyurun.
Öncelikle ahşap boyamayla ilgilenenlerin ihtiyacı olan malzemeler nelerdir? Evrim Hanımcığım ya da Ecem'cığım hiç fark etmez.
Şimdi bunun, pardon. Hı. Bunun için e, M D F on sekiz milim. Mesela bu karpuz tepsi boyamak isteyen arkadaş on sekiz milimlik M D F alması gerekiyor. Bunların kalınlığı on sekiz milim.
Ee, daha sonra bunları isterseniz siz kendiniz delebiliyorsunuz ya da aldığınız yerde delebilir, rica ederseniz olur. Ee, sonra görmüş olduğunuz bu akrilik su bazlı boyalar ve onlara uygun şurada görmüş olduğumuz fırçalar var. Onlarla boyayacağız. E, zemin katını boyarken beyaz e, suntanın rengini e, çabuk kapatmadığı için normal fırçalarla boyadığımızda beş kata yakın boyamamız gerekiyor. Ama ondan e, hem zamandan hem malzemeden tasarruf edebilmemiz adına şu görmüş olduğunuz rulo fırça var.
Bunlar.
Rulo fırçayla kullanırsak e, iki kat bilemediniz üç katta kapatıyoruz biz zemini. Ama rulo fırçayı da boyarken önceden mutlaka hafif nemlendirmemiz gerekiyor.
Keyifli.
Ben onu yayından önce nemlendirmiştim hazır boyamaya.
Hazırladın.
<laughs> Hazır.
Suya tuttun havluyla böyle nemini aldın mı hayatım?
Evet, aynen öyle. Evet, hazır.
<laughs> Çok güzel, bakınız.
Şu anda hazır.
O zaman Evrim Hanımcığım ilk önce sanırım
Evet, ilk katı boyayacak.
Evet, tabanını boyayacağım ben.
Evet.
boyayalım bakalım. Ne kadar e, süre dinlendiriyorsunuz, kurumasını bekliyorsunuz, sonrasındaki katı atıyorsunuz?
Evet, mesela boyanın kurumasına göre kışın bayağı zorlanıyoruz. Yazın kuruyor ama biz kendi atölyemizde olduğu zaman saç kurutma makinesiyle rahatlıkla çabuk kurutabiliyoruz. Ama burada mesela beklerken özellikle o yüzden ben de hazır zemini tamamen bitmiş bir tane getirdim. Ee, on dakika bazen on beş dakika sürebiliyor, e, boyanın kuruması. O yüzden biz de şey yapıyoruz. Hani bu şekilde hazır getiriyoruz. Dediğim gibi evde olsa şeyle olabilir. Denemek istiyorsunuz herhalde.
Çok isterim. E, bulmuşum değil mi?
<laughs>
Nerede bulacağım böyle
Evet,
Çok hafif
gerçekten?
evet. Hafif bastırarak aynen bu şekilde.
bastırarak, evet. Hı hı.
Hafif.
Evet.
Evet. Bir de rulo fırçayla istediğiniz gibi boyama yapabilirsiniz.
Buyurun.
İz bırakmaz. Ee, istediğiniz yönde çevirebilirsiniz fırçayı.
Yani tek bir yönde, evet,
Dalga dalga.
O geçer, o sorun değil.
o geçiyor.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, aynen bu şekilde.
Ümitsizliğe kapılmasınlar, eyvah ben yapamadım diye <laughs> yeni başlayan bayanlar.
Evet.
Eğlenceli. Hafif olunca sanki boya geçmiyormuş hissine kapılıyorum.
Evet.
Evet.
Evet, yok hayır değil.
Elini boyamayayım hayatım.
Olsun.
Olsun.
İlk elin günahı olmaz.
<laughs> Çok güzel, gayet güzel boyuyorsunuz Ezgi Hanım.
İşte oldu bile.
<laughs> Elinize sağlık.
Tıkır tıkır tıkır.
Oldu bile.
Evet, aynen bu
Boyamız.
Aynen o şekilde
şekilde.
Özelliği nedir bunun?
yüklüyorsunuz boyayı.
Beyaz.
Su bazlı, e, yıkandığı zaman kolaylıkla elden çıkabilen bir boyadır. E, sağlığa zararlı bir tarafı da yok boyamızın, kullandığımız boyalarımızın.
Çıkıyor güzel. Üstümüze sürülse falan kıyafetimizden çıkıyor.
Evet. Çıkıyor, evet, makinede yıkandığı zaman çıkabiliyor.
Tüm boyalar mı burada kullanacağımız?
Evet, kullanacağımız tüm boyalar o şekilde şu anda.
Bunu böyle üç kat.
E, bunu da üç kat, bazen iki katta bile kapatabiliyoruz. Evet, aynen bu şekilde.
Çok acelesi olan arkadaşlar fön makinesiyle de kurutabilir ama çok da tavsiye etmiyoruz.
Evet, hemen evde.
Biraz boyanın kalitesini bozabiliyor.
Düşürüyor, evet.
Ee, en güzeli do-
Ne bekleriz on dakika dediniz
Hı hı,
evet. Hı hı, hı hı.
zaten değil mi?
evet, hı hı, evet, aynen bu şekilde. <laughs>
<laughs> Sevdim.
Süper.
Süper, harika.
Sevdim gerçekten.
<laughs>
Siz bunu burada boyarken
Tamam.
Evet.
Ecem'cim boyanmış olanın üzerine ne yapacaksın?
Şimdi boyanmış olan üzerine burada tepside gördüğümüz gibi yeşil, beyaz katmanlar var, farklı farklı renkler var.
Evet.
Karpuz şeklini vermemiz için şimdi ben mesela yeşilden başlayacağım boyamaya.
Bu şekilde aşağıya doğru ineceğim ve bitireceğim. Evet, burada.
Hemen başlayalım mı?
Tamam, başlayalım tabii ki.
Mutlaka böyle alüminyum folyonun üzerine mi dökmek gerekiyor? Daha mı rahat kullanıma?
Ya şimdi alüminyum folyo mesela işi bittikten sonra bunu hemen e, buruşturup atabiliyorsunuz. Ama normal bir plastik kabın üzerine kullandığınız zaman ve o sizin işinize yarayacaksa onu yıkamak sorun oluyor. Suyun içinde bir gün bekletiyorsunuz o boyanın çıkabilmesi için. Ama bu şekilde olduğu zaman bunu e, temiz işçilik hemen atabiliyorsunuz.
Temiz işçilik.
Daha rahat oluyor.
Harika.
<laughs>
Bir taraftan yapmaya başlayalım.
Evet, tabii.
Kaç zamandır yapıyorsunuz? Ne kadar oldu?
Dört buçuk senedir. Dört.
Daha önce ne yapıyordunuz?
Daha önce ben turizm, otelcilik ve halkla ilişkiler mezunuyum. E, TEDAŞ'ta çalıştım dokuz sene. Daha sonra ufaklık olunca, bebeğimiz olunca e, ara verdik. E, bir de çalışmaya alışınca, onu da yalnız bırakmak istemediğimiz için bu sefer evde başladım.
Güzel.
E, ahşap boyuyoruz dört buçuk senedir. <laughs> Kardeşimle birlikte hobi sektöründeyiz. Hafif yalnız e, fırçamızı ıslatmamız gerekiyor boya yüklemeden önce. E, daha rahat kayabilmesi için zeminde.
Bir kat daha geçeyim bu arada.
Evet, sen bir taraftan yaparken. Çok böyle tek çizgi halinde yapabiliyor olmak mı lazım?
Tabii ki e, şöyle e, şu mesela şöyle bir kalem, siyah kalemler, yalnız onu söyleyeyim, kurşun siyah kalem çizdiğiniz zaman boyada asla kapanmıyor.
Önden çizsek mesela, onun için sor.
Öyle bir sıkıntı var.
Aa.
E, o yüzden bu renk sarı bir kalem kullanılırsa, ben de bunun çizgisini nasıl yapıyorsunuz? Bunu böyle aldım üzerine şu şekilde şu kısımları yapabilmek için bu şekilde çizdim. Sarıyı kapatıyor ama başka rengi kapatmıyor boyada. Sıkıntı yaşar, yaşanır. Yani siyah da siyah sürecekseniz kapanır ama bunlarda mutlaka dikkat ederseniz belli oluyor o hafif çizgi.
Tabii dört buçuk senelik bir tecrüben var. İlk başladığın zamanlar ne sıkıntılar yaşadın?
Evet, mutlaka belli oluyor. E, hiç kursa gitmedim mesela. Kursa gitmediğim için e, bayağı sıkıntı yaşadım, e, problem yaşadım. Mesela e, bilmediğiniz için başka renk kalem boyadım ve asla kapanmadı. Kapanmadığı için de atmak zorunda kaldığım ürünlerim oldu mecburen. Ama tabii öğrendikçe, ilerledikçe diyorsunuz ki tamam bu iş oluyor yani yavaş yavaş. Bir de eksikliklerinizi kapattıkça çok zevkli. Yani tavsiye ediyorum. Ben çok severek yapıyorum.
Her gün boyama yapar mısın? Hemen hemen.
E, muhtemelen yapıyorum. Hemen hemen yani atölyeye girmediğim bir gün olmuyor desem yalan olmaz.
Yapıyorsun. Atölyeniz var.
Ya evimin bir odasını atölyeye çevirdim Manisa'da.
Ay.
E, Manisa'dan geliyorum.
Manisa'dan mı geliyorsunuz? Ay canımcığım hoş geldiniz tekrar tekrar.
<laughs> Hoş bulduk. Evet, Manisa'da. Kardeşim İstanbul'da.
Ben burada oturuyorum.
E, kardeşimle katılıyoruz böyle programlara. <laughs> Evet.
Harikasınız ya.
Evet.
Siz de keçe yapıyorsunuz aynı zamanda değil mi?
Evet, keçe de yapıyoruz.
Keçe yapıyorum. Ben de eski bankacıyım Ezgi Hanım. <laughs> Kamu yönetimi mezunuyum. E, menkul kıymetler ve sermaye piyasasında da ikinci okulumu okuyorum diyeyim. Dondurdum şu anda benim de bebeğim olduğu için.
Bravo. Helal olsun sizlere.
<laughs> Teşekkür ederim. Hem ahşap yapıyoruz hem keçe yapıyoruz. Şu anda benim bebeğim çok daha minik olduğu için keçelerimi yapmak on beş aylık.
Ne kadarlık? Oy yavrum nerede şu an, getirseydin.
<laughs> Anneannesi bakıyor. E, ikisine de çok selam söylüyorum.
E yine burada da bakardı.
Öpüyorum.
Selamlar, çok öpüyorum sizleri.
<laughs>
Mis mis kokuyordur o şimdi.
Evet.
Tam sevilme zamanları değil mi?
Aynen, hiç bizi bırakmıyorlar. Küçükler. E, ablamınki biraz daha, e, büyüdü. dört yaşına girdi.
Ama benimki daha çok anne kuzusu.
Birer tane mi var?
Ha, birer tane.
Göz ağrısı.
<laughs> Aynen.
Ay ne güzel ya.
Vakit buldukça akşamları hobilerimizi yapıyoruz. Ee, fırsat buldukça talep eden e, kişilerin programlara katılıyoruz.
Güzel.
Sağ olsunlar.
Keçeden neler yapıyorsun?
Keçeden e, Türkiye'de olmayan bir tekniği kullanarak e, tablolar yapıyoruz. Yani iğneleme yöntemi kullanmadan sadece makasla keserek e, ve e, parmaklarımızla şekil vererek tablolar yapıyoruz.
Ay bir gün yapalım burada.
Tamam, e, inşallah kısmet olursa normal iğneleme teknikleriyle yine yapıyoruz.
İnşallah.
Bir de dört boyutlu çalışmalarımız var Ezgi Hanım. <laughs> Elimizden geldi.
Ay bankacıya bakar mısınız? Menkul kıymetler öğrencisi. <laughs> Çok güzel, bravo.
Evet, çok güzel bir terapi. Bütün bayanlara tavsiye ediyorum.
Kesinlikle, aynen.
Çünkü e, yapamıyorum deyip kenara çekilmektense bir şeyler için çaba sarf ettiğinizde mutlaka bir şeyler oluyor.
E tabii ki mesela söylüyor, ilk yaptığım zamanlar zorlandım muhakkak ki yani her işi yaparken ilk günüyle tecrübe edindikten sonraki zamanı kıyaslayamazsınız, mümkün değil.
Evet. Aynen. Evet. Kesinlikle yarım bırakmasınlar, azim etsinler, her şey oluyor.
Zaman ayırsınlar.
Zaman ayırsınlar, aynen.
Harikasınız. Siz yaparken o zaman ben mutfağa geçmek istiyorum.
Tamam.
Peki.
Onu o şekilde fırçayla boyamızla.
Evet, kat kat boyayacağım, aşağı doğru ineceğim, bitireceğim.
Bu tek kat mı?
Ee, tek kat sayılır, evet. Tek katta kapatmaya çalışıyoruz.
Sonradan üzerine ne yaptınız?
Sonra üzerine vernik atılıyor en son.
Ha, güzel.
Ha, bir de süngerle şu hafif eskitmelerini yapıyorum. Yani biraz daha karpuza benzesin diye.
<laughs> Güzel.
Daha sonra vernik. Tamam, bekliyoruz Ezgi Hanım.
Geleceğim yanınıza o aşamada. Siz yeşilleri, beyazları, pembeleri, kırmızıları boyarken ben müsaadenizle Batuhan'cığımın yanına geçiyorum.
Evet.
Buyurun. Ahşap boyama yapıyoruz atölye masamda. Ecem geldi Manisa'dan ablacığıyla beraber. Evrim de yanımda. Karpuz tepsi yapıyoruz.
Evet.
Tepsimizi gösterelim. Şöyle çok güzel bir çalışma gerçekten. Şık, zarif. Yaz geliyor, sulu sulu. <laughs> Değil mi karpuz?
Evet.
Şimdi ne yaptık? Aşamalarını bir anlatır mıyız? İlk önce ne almamız gerekiyordu?
İlk önce on sekiz milimlik M D F dediğimiz bir parçamız var. Onu alıyoruz.
Evet.
Daha sonra üzerine mutlaka zımparalıyoruz. Zımparaladıktan sonra tozunu alıyoruz. Daha sonra görmüş olduğunuz elinizdeki rulo fırçayla zemini kapatmak için iki, bazen üç katta da kapanabiliyor. Kapatıyoruz. Kuruduktan sonra şuradaki gördüğünüz aşamaları bu şekilde buraya boyamaya başlıyorum.
Saç kurutma makinesi desteği alabilirsiniz hanımlar, boyaması, kuruması için.
Evet, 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 kesinlikle. Hı hı, kesinlikle.
Sonra boyamız ne boyası? Ahşap boya.
Evet, su bazlı akrilik boyalar, ahşap boya.
Akrilik boyalar.
Hı hı, evet.
Fırçalarımızla. Mesela bu şekilde muntazam boyayamayanlar, çünkü ilk yapmaya başladığımızda ister istemez elimiz alışık değil.
Fırçalarımızı boyadık. Doğru, haklısınız. Hemen göstereyim, hemen göstereyim. Şu şekilde elimizde yarım tabii tepsi varsa bunu bu şekilde ben koydum üzerine. Şu şekilde. Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Siyah kurşun kalem olmaz çünkü kapatmıyor bu kullandığımız boyalar. Bu şekilde sarı kalemle çizdim. Biraz daha aşağıya aldım ve yine çizdim. Üç kere tekrarlıyoruz bunu.
Bu şekilde çiziyoruz.
Taşırma olursa yapabileceğimiz bir çözüm var mı ya da?
Taşırma olursa hiç sorun değil. Hafif gölgelendirme gibi yaparsınız. Bakın ben mesela biraz hafif buralarda taşırdım. Ben şimdi ne yapacağım şuralarda görmüş olduğunuz gibi. Şuradaki gölgelendirme gibi hafif kırmızının biraz daha mesela şunu açık pembe yaptım ben. Kırmızıyla beyazı karıştırdım.
Evet.
Bunu şimdi ben kırmızıyla hafif böyle rötuş yaptığım zaman sanki böyle eskitmeymiş gibi görüntü de veriyor. O zaman bunlar hataymış gibi gözükmeyecek. Yani taşmış gibi gözükmeyecek.
Kandıracağız.
Yok, kandırma tabii hemen yapalım.
Yapalım mı?
Mesela şuradan kuru fırça olursa eskitme yaparken daha rahat çalışırız.
Normalde çünkü suyla biraz ıslatıyorduk.
Evet, çünkü sulu olursa evet. Sonra hafif böyle biraz fazlalığını alıyoruz fırçanın. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi hafif hafif şuraya mesela şöyle vurduğumuz zaman fırçayı bakın şöyle şöyle vurduğumuz zaman o bizim taşırmalarımız kesinlikle kaybolacak.
Güzel.
Şu şekilde.
Mesela bant çekip düz çizgiler yapacağımız zaman ki şurada siyah beyaz tepsi de var.
Kağıt bant. Evet. Evet, onda o şekilde. Hı hı.
Bantlarla boyayıp sonradan o bantı yanından kaldırınca da çok muntazam oluyor değil mi?
Evet, aynen o şekilde olur. Tabii mesela şunların zemininde sizin dediğiniz gibi e, şey kağıt bant kullandım mesela. Onları o şekilde yaptım. Bunlar şablon değil, tamamen el boyaması ama kağıt banttan yardım alarak yaptım bunları.
Güzel.
Evet.
Öyle püf noktalarını da öğrenmek isteriz.
Evet, mesela bunun arkasını ben boyayacağım. Boyarken mesela ben yeşil ve kırmızı tonlarında boyayacağım için hiç kağıt banta gerek duymadım. Normalde mesela eğer farklı renk boyanacaksa yeşil ya da kırmızı görmek istemiyorsak sizin dediğiniz gibi şu kısma kağıt bant yapıştırıp taşma olayı olmasın diye sonra istediğiniz rengi boyayıp o kağıt bantı çıkardığınız zaman asla taşma olmuyor.
Evet. Evet, evet. Güzel.
O şekilde yapılabilir.
Şimdi bunda yapılacak eskitmelerden sonra bir çalışma kaldı mı?
Ee, kulplarını boyayacağım onların. Daha sonra arka zeminini boyayacağım ve vernik atacağız.
Vernikten önce e, kurumasını yine beklemek gerekiyor mu?
Tabii kesinlikle. Her aşamada boyada, boya yaparken her aşamada mutlaka kurumasını beklememiz gerekiyor. Özellikle çift renk uygulayacağımız zaman alt zeminin kuru olması lazım ki başka renk üzerine koyacağımız zaman birbirini, yani boyalar birbirinin içine girmesin. Yoksa istediğimiz rengi asla bulamayız.
E böyle ahşap boyama, el boyaması, el yapımı, e, tepsileri olanlar evlerinde temizliğini, hijyeni ve bakımını nasıl yapsınlar?
Şimdi normalde bunlar su bazlı akrilik boya olduğu için kuruması, yani mobilyayı, ahşabı tutabilmesi yirmi bir gün alıyor. yirmi bir gün sonra tam sert, yani tam artık ona sertleşme diyoruz biz. Tam sertleşme oluyor vernikte, kullandığımız vernikte. Yalnız şeyli vernikler var, kalın sır vernik dediğimiz vernikler var. Onlardan kullanılabilirse, kullanılırsa onlardan e, gene bir hafta on gün hani daha dikkatli kullanılması lazım. Nasıl kullanılacak? Islak mendille silinip kurulanacak.
Evet.
Asla ovalama olayı olmayacak. Ama yirmi bir gün sonunda istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşanmaz.
Süngerimizi alıp deterjanımızı döküp elimizde yapabiliriz değil mi?
Kesinlikle evet, ama yirmi bir gün çok dikkatli olacağız.
Sıkıntı.
yirmi bir gün sonra evet kullanılabilir.
Zaten ne olacak ki? Kahve dökülebilir, çay dökülebilir.
Evet, aynen o şekilde.
Onun içinde zaten böyle sürtmeye gerek yok değil mi?
Hı hı, evet. Bir de vernik olayına dikkat etmemiz gereken şey, yani ben o şekilde yapıyorum ürünlerimde.
Aynen.
İlk katı sürdükten sonra ikinci katta mutlaka yirmi dört saat bekliyorum.
Vernik olayı çok önemli çünkü. Vernik ne kadar sağlam olursa ürününüz hem daha sağlıklı oluyor, kullanım için daha kaliteli oluyor, koruma altına.
Koruma altına alıyorsunuz tabii.
O çok önemli.
Burada hangi teknikler var? Masamdaki tepsilerden yola çıkarak anlatır mısın?
Çoğu el boyama. Mesela şu geometrik desenli olan, sizin biraz önce e, e, bant demiştiniz ya, o bantla yapmış olduğum teknik.
Evet.
Yukarıdaki şu e, karışık tepsi olan meyveli tepsimiz, onların çoğu hepsi el boyaması. Şu dekopaj, e, tukan kuşlu olan, tukan kuşlu olanımız dekopaj.
Kuşlu olan.
Mesela şu mutfak dekoru var, duvar, evet, o dekopaj.
Duvara astığımız kurdelalı.
Kitap kutularının üzerinde görmüş olduklarınız dekopaj. Bunlar stencil şablon, şunlar. Şablon koyup kullanıyorum bunları.
Güzel ki yapacağız onu.
Evet, ondan bir tane yapacağız.
Değil mi? Hı hı. Onu da Evrimciğim anlatacak.
Evrim, evet, yapacak. O sizin önünüzde duran ve şunlar da duvar panoları. Bunları ben kendim partilerde kullanılan popcorn kutuları yok mu Ezgi Hanımcığım?
Evet.
Popcorn kutularını, evet, onları ikiye bölüyorum.
Sinemalarda. Evet.
Böldükten sonra istediğim renge boyuyorum.
Aa.
Daha sonra e, bildiğimiz silikon tabancaları yok mu? Onları kullanarak e, bu şekilde yapıştırıyorum. Bir de şu zemin, şu zemini elde edebilmek için bakın bunların mesela zemini düz boya. Ama bu e, bunun zemini bak, kabartma var.
Evet, farklı. Kabartma var.
Onu da bildiğimiz kağıt peçete kullanarak yapıyorum.
Aa, burada yaptık, evet.
Ha, evet, kağıt peçete kullanarak yapıyorum. Daha sonra işte üzerine tutkal, tutkal kuruyor. Sonra istediğim renk boya. Sonra o görmüş olduğunuz dekoratif şeyi, modeli elde ediyorum.
Yapma çiçekler güzel oluyordu, toz oluyor falan.
Evet.
Ondan sonra temizliği biraz sıkıntı olabiliyor.
Evet, haklısınız o konuda.
Aynen.
Evet, sıkıntı olabilir.
Bunlar çıkıyor mu? Yok.
Hayır, onlar sabit.
Yapıştırdık onları silikonla değil mi?
Hayır, evet, silikonla yapışık onlar çıkmıyor. Hı hı.
Üfleyip üfleyip tozunu alacağız.
<laughs> Evet, öyle.
<laughs> Ama çok güzel.
Teşekkürler.
Hakikaten bakınız. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Harika. Eşiniz aldı. Bir süre kullandınız. Sonra değiştirmek istediniz. Böyle bir farklı bir çalışma yapılabilir duvar için değil mi?
Tabii ki, tabii ki yapılabilir.
Çok hoş. Şimdi gelelim stencil.
Evet, stencil çalışmaları.
Ki bunun da böyle bir urgandan sapı var.
Evet, Urgan'dan onun farklı.
Bu da çok otantik olmuş, çok güzel olmuş.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Kuşlar.
Evet, kuşlar.
Bunu nasıl yapacağız?
Ben bunu bugün el boyaması olarak yapacağım.
Güzel.
Evet.
Stencil çalışması olarak yapmayacağım.
Evet.
Ee, stencil'da şablonu koyuyoruz. Ee, üzerine pat patlama tekniğiyle çalışılıyor. Ben şu anda el boyamasıyla size küçük bir çalışma yapmaya çalışacağım Ezgi Hanım. Bunun için e,
Yine böyle e, geçmek gerekiyor değil mi? İki ya da üç kat.
tabii bütün katmanlar yine süngerlenecek, e, zımparalanacak. Zımpara temizlendikten sonra üzerine e, kapanana kadar zemin kat boyası ne istiyorsak, ne renk istiyorsak onu boyamamız gerekiyor. Yine kuruma aşamalarını bekliyoruz. Daha sonra da boyamamıza geçiyoruz. Şimdi e, biraz önce beraber üç kat atmıştık. Kurudu sayılır. Çok Hafif nemli. Çalışmamıza başlayabiliriz. Bundan yapacağım.
Nasıl yapacağız bunu?
Elimden geldiğince. Direkt bakarak çalışmayı yapmaya
Bakarak.
Hı hı hı, evet.
çalışacağım size. Evet.
Aa, beni grafiker sandı.
<laughs> Beraber yapmaya çalışalım.
Sizin var mı daha önceden böyle resim yaptığınız ya da grafik, böyle bir yatkınlık, bir eğitim?
Kara kalemde yatkınlığımız var biraz.
Kara kara.
Kara kalem, yağlı boya biraz <laughs>
Tahmin ettim.
Evet.
çok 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 değil ama. Şimdi bu şablon direkt şablon olmadığı için çok daha e, yağlı boya çalışması gibi duracak. Sana göstermeye çalışacağım Ezgi Hanım.
Mesela internetten yapmak istediğimiz çiçeğin desenin e, çıktısını alıp onu pompalama yardımıyla nemli bir şekilde yapıştırıp sonra üstünü boyasak?
Evet.
Ona dekopaj
Yapabilirsiniz.
Dekopaj deniyor.
deniyor zaten biraz.
O
Hı hı.
Aha.
tarz yaparsak daha değil mi?
Tabii ki olabilir. İşte bu mesela o anlattıklarınız o tarz.
Biz mesela şu tepsiden, evet, o görsel zaten internette çok var.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Tukan kuşları evet var.
Aynen öyle.
Şu, şu anda çok moda onlar. Evet mesela o ileride size göstermiş olduğum gümüş e, geri dönüşüm yaptığımızda aynı o şekilde. Aynen evet sarı siyahlı.
Sarılı siyahlı tepsi.
Şu önünüzdekiler mesela. To- evet onlar dekopajdır.
Bu mu?
E, o mutfak panosuyla takım onlar. Evet dekopaj.
Çok hoş. Güzel. Ben dekopajdan ziyade hani onu yapıştırsam da sonra üstünde boyasam gibi düşündüm. Hani kolay olsun ve hani çok fırçaya alışık olmayan eller için, ilk yapacak olan hanımlar için.
Ha. O zaman evet stencil şablonu daha uygun olur. Hani bir de e, e, nasıl diyeyim e, naylon yapıştırma değil, hayır hayır.
Anladım. Bu nasıl oluyor ki? Yapıştırma değil mi bu? Değil.
E, şey diyeyim e, malzemesi onun e, hafif naylondan biraz daha kalın. Onu koyuyorsunuz, oturtuyorsunuz istediğiniz nereye hani onun şablonun çıkmasını istiyorsanız yapıştırıyorsunuz. Kağıt bant yardımını kullanıyorsunuz kaymaması için şablonun.
Sabitliyoruz.
Evet genelde onun e, uzun kalın sert fırçaları vardır stencil'ın. Ama ben onunla yapmıyorum. Ben direkt fırçayla boyuyorum. Fırçayla boyamak aslında çok zor. Ama e, tekniği bildikten sonra, yani eliniz alıştıktan sonra daha kolay. Fırçayla boyamaktaki tek püf noktası, fırçaya boyama, boya yüklemesini yaparken eliniz, yani alabildiğiniz kadar az boya yüklemesi yapıyorsunuz fırçayı ki evet stencil'dan taşma olayı olmasın.
Bocalamayacağız.
E, kenarlarından falan taşıp da birbirine boyalar karışmasın ya da zeminimizin istemediğimiz yerlerine o boya karışmasın diye. E, ben fırça kullanıyorum. Aslında fırçayı kimse, yani çok nadir kişiler fırça kullanıyor. Ama ben fırçayla çok daha rahat ediyorum ve bakın taşma olayı hiç yaşamıyorum.
Hiç yaşamadık.
Mesela bu da aynı şekilde stencil.
Evet, o da çok güzel.
Şimdi hafiften ben de dallarımı yapıyorum Ezgi Hanım. İsterseniz çiçek yapabilirsiniz, kuşları ekleyebilirsiniz. Ben şimdi ikisinden de eklemeye çalışacağım. Dallarımızı büyüterek devam ediyoruz.
Güzel. Siz devam edin boyamaya ki sonradan nasıl bir şey ortaya çıktı göreceğiz.
Hı hı. Tamam.
Mutlu zaten burada olacak arkadaşım.
Teşekkürler.
Sizin çalışmalarınızı, el emeğinizi gösterecek.
Teşekkürler.
Kolay gelsin hanımlar.
Çok teşekkürler.
Sağ olun Ezgi Hanım.
Etkinlik masamda Ecem ve Evrim'in yanındayım. Çok güzel tepsiler yapıyoruz. Şimdi Ecem'cim seninkisi ne durumda, ne yaptın?
Benim bitti sayılır.
Arkasını boyadın.
Arkasını da boyadım. Yani kendi istediğim renge yeşil, kırmızı, siyahı karıştırarak Uygun olsun diye o renk boyadım. Daha sonra e, tam yapı marketlerde bulabileceğimiz bunlar bildiğimiz çekmece kulpları.
Evet.
Çekmece kulplarını buna uygun, ben siyah düşündüğüm için siyaha boyadım.
Evet.
üç dört kat boyanması gerekiyor. Boyadım. Daha sonra şimdi bizim benim tek e, verniğim kaldı. Birkaç rötuşum var. Ondan sonra vernik aşamasına geçeceğim. Vernikte dikkat etmemiz gereken şey mutlaka fırçamızın yumuşak olması gerekiyor. İpek uçlu bir fırça olması gerekiyor. Ee, bir de e, verniği atacağımız zeminin mutlaka tüylerden falan arındırılmış, yani temiz olması. Çünkü verniği sürdüğümüzden yapışıp kalacak onun üzerine. Çıkarma ihtimalimiz yok. Bir Ha, evet.
Mıhlayacağız oraya çünkü yoksa.
Bir de verniği sürerken mutlaka hafif ucunu ıslatmamız gerekiyor. Yani şu şekilde sürdüğümüzde, şu şekilde sürdüğümüzde mutlaka kayması gerekiyor. Kaymazsa işte o dalgalanma, herkesin sorduğu dalgalanma oluyor. Fırça izleri kalıyor. Sorunu ondan kaynaklanıyor. Yani hissediyorsunuz zaten fırçanın kaydığını. Eğer fırça kaymıyorsa fırça mutlaka nemlendirilmesi gerekiyor. Çok hafif, her seferinde bile vernik atarken her aşamada çok hafif suya bandırıp sonra verniğe, ondan sonra ahşabın üzerine.
Tek yönde mi e, vernik geçmek lazım yoksa şu şekil sürebilir miyiz?
Boyada da vernikte de istediğiniz şekilde süreceksiniz ama en son aşama, yani son bitiminde, mesela ben şu anda diyelim vernik var veya boya var şeyimde, fırçamda, şu şekilde sürüyorum ama artık hani boyayı ya da verniği temizleme aşaması diyoruz. Temizlediğimizde tamamen düz tek yönde çekiyorum ve bir daha asla üzerinden geçmiyorum.
Son nokta o.
Geçmiyorum. Aynı oje yapar gibi. Hani tırnaklarımıza oje sürdüğümüz şekilde oluyor sistemi.
Evet. Güzel. Şimdi Evrimciğimin de kuşları yapılmış.
Evet, ben de ana hatları olarak çizimlerini tamamladım Ezgi Hanım. Son olarak tekrar bir, e, bu kenarlarda gördüğünüz kısımları kapatacağım. Yine, e, ince uçlu fırçayla. Bunda hiç sulandırma kullanmadım. E, farklı olarak şunları göstermek istiyorum. Hani sanki rölyef pasta çalışması yapmış gibi dokulu olmasını istedim. Farklı bir şey göstermek istedim, az da olsa. E, ince çalışmalarını tamamlayacağım. Ee, uç kısımlarına dallarımı incelteceğim. Çünkü şu kısımlarda gördüğümüz gibi daha zarif, daha kırılgan olur ya dalların uçları. Aynı şekilde bunları incelteceğim. Ee, son dalgalı olan kısımlar için bir kat daha çekip çalışmamızı biz de vernikle tamamlamış olacağız.
Harika, güzel.
Teşekkür ederiz.
İnce işçilik son rötuşlar da yapılacak.
<laughs> Evet.
Sonrasında hazır. Yaptıkları çalışmalar gerçekten çok çok güzel.
Çok
Ellerinize sağlık, kolay
Teşekkürler.
teşekkürler.
gelsin
Çok
Çok sağ olun.
hanımlar.
sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Ve hemen sizin çalışmaları programın başında göstermiştim. Hanımlar da işleri bitirdiler, bizi seyrediyorlar. <laughs> Manisa'dan geldi Ecemciğim yaptığı çalışmalarla. Kardeşi de burada, İstanbul'daydı. O da keçe çalışmaları yapıyor. Aynı zamanda ahşap boyama yapıyor.
Evet. Evet.
Beraber yapıyoruz.
Ki çok güzel tepsiler yapıyorlar. Ellerinize sağlık, bravo.
Teşekkürler.
Türkiye'nin her yerine gidiyor bunlar, değil mi hayatım?
Evet, her yere gidiyor.
Sadece tepsi değil tabii ki.
Tabii dekoratif olarak her şeyi yapıyoruz.
Kutular var.
Evet. Polyester, ahşap panolarımız var.
Polyester.
Güzel. Yaptığın çalışmayı görmek istiyorum. Ne durumda?
Bitti.
Sadece verniği kaldı ama tam bazı alanlarda kuruma olmadığı için verniğini bekletiyorum. E, aynı şekilde kat vernik çekilerek kulpları takılacak. Bitti çalışma.
Yine eskitme yapmışsın.
Evet, yaptım.
Ha, yaptım.
Böyle siyah fırçayla hafif üzerinden geçtin.
Evet. Kuru, kuru siyah fırça, e, siyah boya ile beraber, e, eskitmesini hafif süpürme tekniği deniyor ona. Süpürme yaparak eskitmesini tamamladık.
Ufak dokunuşlarla.
Evet, uçlarını da incelttik dallarımızın. Daha zarif bir görüntü oldu, daha kırılgan oldu dallar. Bu çalışma böylece bitti.
Güzel, ellerine sağlık.
<laughs> Çok teşekkürler.
Bu da onun başka bir versiyonu tabii ki. Halatlarla süslemişler.
Evet.
Senin çalışman, kuplarını takamadın tabii.
Karpuz tepsimiz bitti.
Onları nasıl takıyorsun kupları?
Ha, şimdi e, vernik olduğu için bir gün beklemesi lazım bu kulpları takabilmemiz için. Kulplar şu şekilde göstereyim ben size.
Vidalar.
Evet, vidalarımız var. İsterseniz tornavidayla, isterseniz şöyle küçük el matkaplarıyla.
Aman aman.
Evet, şöyle, evet, şu kısımdan.
Şarjlı.
Ben şimdi takamayacağım çünkü çizilme olasılığı yüksek, daha e, şey olmadığı için bu şekilde takıyoruz vidaları.
Tabii tabii, aynen.
Sabitleme aşamasındaysa kulpları mutlaka bu şekilde denk getiriyoruz ve matkapla ya da tornavidayla sıkıyoruz.
Güzel.
O zaman hemen oturuyor.
Son noktada o da zaten.
Evet, son noktada bunları da mesela vernikledik. Hepsi hazır. Ama dediğim gibi vernik aşaması olduğu için
on gün geçecek en az.